Neandertaller. Tarih öncesi dönemin bekçileri. Paleolitik zamanın en gizemli anahtarları. Binlerce yıl öncesine uzanan insanlık tarihinin sırlarıyla dolu bu yolculukta fosillerin bizlere rehberlik ettiği bir yere ilerliyoruz. Paleolitik dönemi. Canlandırmalarını, tasvirlerini mutlaka görmüş olabileceğiniz Neandertaller bu dönemin başrollerinden biriydi. Onların hikayesi günümüzden belki de yüz binlerce yıl önce Avrasya'nın mağaralarında sessizce hayat bulmuştu. Bizler, modern insanlar, evrimsel ağaçtaki kuzenlerimizle tanışmak için onların bu nemli mağaralarına doğru yaklaşıyoruz. Avrasya'ya adım attığımızda dünyanın bizim tanıdığımız dünyadan çok daha farklı olduğunu anlıyoruz. Zorlu yaşam koşulları, yırtıcılar, tehlikeli ormanlar, zehirli bitkiler, yeşil fakat bir o kadar da belirsiz koca bir diyar. Burada günümüzde yaşayan hayvanların birçoğu yok. Narin sevimli kediler yerine büyük mağara aslanları, sadık güvenilir köpekler yerine gri kurtlar var. Mamutlar, dev zıplayan fareler, dev yarasalar, koca kertenkeleler ve diğer sayısız vahşi tür. Avcı toplayıcı toplulukların yaşadığı, her türlü tehlikenin dünyayı çevirdiği bu dönem gerçekten de zorluklarla dolu. Hiç kimsenin yaşamı yeterince güvende değil. Günümüzde bile besin dengesinin acımasızca ilerlediği topraklar, paleolitik çağda çok daha kışkırtıcı. Pekala. Arkeoloji biliminin ürünü olan fosillerin bize rehberlik ettiği bu dönemi gezmeye devam ediyoruz. İklimin dünyanın çeşitli yerlerinde çok uçlarda seyrettiği bu zamanlarda buzul çağları gibi olaylar da yaşanmıştır. Hayvanların bu iklimlere göre modifikasyon geçirdiği günleri hayal edelim. Kuşkusuz o dönem yaşayan ve varlığını şimdi bile sürdüren hayvanların çoğu zorlu iklim koşullarına adapte olmuştu. Hepsi daha güçlüydü. Fakat Paleolitik çağın esas liderleri dev hayvanlardı. Mamutlar, zırhlı memeliler, köpek balıkları. Dinozorların neslinin çok daha uzun yıllar önce tükenmesi, bu dönemdeki av dengesinin farklı ilerlemesine vesile olmuştu. Hayvan türleri çoğalmış, ilginç türler ve gruplar ortaya çıkmıştı. Yaşanan çeşitlilik, avcı toplayıcı topluluklar içinde yeni alternatifler sunmaktaydı. Avcı toplayıcı topluluklar. Kimlerden bahsettiğimizi biliyorsunuz. O dönemin insanları. Temel geçim kaynağını avcılık, toplayıcılık yaparak sürdüren, tarım veya yerleşik hayata geçmiş olan gruplar. Bu kişiler, insanlık tarihinin büyük bir bölümünde var olmuş olan en eski yaşam tarzlarından birini temsil eder. Hadi artık onlarla tanışalım. Mağaralarında bir günlerine ortak olup kim olduklarını anlayalım.
Paleolitik dönemde, yani ateşin keşfinin, taş aletlerin bulunmasının evrimsel bir süreci takip ettiği dönemde Avrasya'da Neandertaller isimli bir insan türü yaşıyordu. Onlar, bizim türümüz olan Homo sapienslerle genetik yönden oldukça fazla benzerlik gösteriyorlardı. Fakat Neandertaller bizim türümüzden yaklaşık elli ile yüz bin yıl kadar daha önce ortaya çıkmışlardı. Öte yandan bu iki tür arasında tarih öncesi dönemde etkileşimler olduğundan da bahsedilmektedir. Neandertaller yaklaşık kırk bin yıl önce dünyadan yok olurken tüm bu zaman boyunca Homo sapiensler ile beraber geçirebilecekleri birçok ortak yıllar olmuştur. Şimdi bu iki tür arasındaki etkileşim ve varsayımlardan önce Neandertallere dair diğer detayları inceleyelim. Avrasya'nın soğuk mağaralarında topluluklar halinde yaşayan bu gizemli insanlar, güçlü kaslı vücutları, düz alınları ve burunlarının genişliğiyle Homo sapienslerden biraz ayrılıyor. Aynı zamanda Neandertaller kısa boylu, kısa bacaklı ve geniş göğüslüydüler. Bu vücut yapıları sayesinde soğuğa karşı adaptasyon geliştirmişlerdi. Onları soğuğa karşı dayanıklı yapan bir diğer özellikleri de oldukça kıllı bir bedene sahip olmaları. Paleolitik döneme dair sürekli olarak bahsedilen avcı toplayıcı nitelikler Neandertallerin belirgin bir yaşam tarzını oluşturuyordu. Büyük ve küçük hayvanları avlayarak, bitkileri, meyveleri toplayarak hayatta kalıyorlardı. Taş aletlerin üretimi ve kullanımı da onlar için oldukça önemliydi. Sürekli olarak farklı yerlerde kısmen geçici barınaklar inşa ederek göçebe bir hayat süren Neandertaller nasıl bir sosyal organizasyona sahiptiler hala çözülememiştir. Yani aslında kendi aralarında diyalogları, iletişimleri olduğu kesindir. Zira topluluklar halinde gezdikleri biliniyor. Fakat duygu durumları nasıldı? Nasıl görev dağılımı yapıyorlardı? Orası biraz karışık. Bu noktayı biraz detaylandırarak yapılmış kazı çalışmaları ve bulgularla beraber anlamaya çalışalım. Her ne kadar Neandertallere karşın yürütülmüş sayısız arkeolojik çalışma olsa da onlara dair kesin somut veriler azdır. Dolayısıyla sınırlı bir veriden bahsediyoruz. Ancak elimizdekileri topladığımız zaman Neandertallerin sosyal yaşantısını açıklayan bazı bilgiler ortaya çıkıyor. Öncelikle mezarlarında birden fazla bireyin bulunması, aynı topluluktan gelen bireylerin birlikte cenaze ritüelleri düzenlediğine işaret ediyor. Keza avcı toplayıcı olarak barınaklarda kalmaları, ortak yaşam alanlarını kullandıklarını gösteriyor.
İletişim biçimlerine bakacak olursak da ses organlarının modern insanlarla benzer olduğu öngörülüyor. Dolayısıyla benzer bir dil ve iletişim gelişimine rastlamak mümkün. Neandertallerin yüz yapılarındaki analizler, duygusal ifadelerini gösterme ve anlatma yeteneğine sahip olduklarını gösteriyor olabilir. Aynı zamanda birçok Neandertal iskeletinde travmatik yaralanmalar ve sakatlanmalar bulunmuştur. Bu da topluluklar içinde kişisel bakım, dayanışma gibi ortaklıkları işaret etmektedir. Evet, Paleolitik dönemde Avrasya'ya yaptığımız yolculuk kritik bir aşamaya gelmiş durumda. Çünkü artık Neandertalleri tanıyor, kim olduklarını biliyoruz. Bu noktadan sonra ise Homo sapiensler ile etkileşime geçmeleri, yaşanılan olası senaryolar ve bu gizemli insan türünün yok oluş öyküsü bulunuyor. Tempomuzu yitirmeden kendimize geniş kara arazileri üzerinden bir yer seçiyoruz. Onları buradan seyretmeye devam edeceğiz. Neandertaller Paleolitik çağın başrollerinden biriyken onlara Homo sapiensler de eşlik ediyor. Fakat bu iki tür her zaman uyum içerisinde değiller. Avrasya'nın besin kaynakları her ne kadar bol olsa da arada her zaman bir rekabet var. Özellikle Avrupa ve Batı Asya'da ortak yaşam alanlarını paylaşmalarına rağmen daha uzak noktalarda da bir araya gelmişlerdir. Yazılanlara göre bir Neandertal, bir Homo sapiens'e göre çok daha önceden dünyayı ev olarak kullanmıştır. Genetik olarak bizler, yani Homo sapiensler, onlardan çok daha sonra Avrasya'da ortaya çıktık. Türler arası rekabetin, hayatta kalma savaşının yaşandığı Paleolitik çağda kısmen birleşmeler de meydana gelmiştir. Modern genetik bulgular, bazı insanların D N A'sında açıkça Neandertal izlerine rastlamıştır. Bu izler, tarih öncesi dönemde Homo sapiensler ve Neandertallerin aile kurduklarını ispatlamaktadır. Özellikle Asya ve Kafkasya kökenli insanların genomalarında Neandertallerin izlerinin görülmesi muhtemeldir. İki tür arasındaki birliktelikler, düşünüldüğü zaman her ne kadar tuhaf geliyor olsa da aslında bazı şeyleri Neandertallere borçluyuz. Örneğin genetik anlamda onlardan aldıklarımız çeşitli hastalıklar ve kanserleri yenmemize olanak sağlıyor. Paleolitik çağa yaptığımız yolculuğu biraz yavaşlatıyoruz. Çünkü düşünmemiz gerek. Aynı dönemde bizlerden daha önce görülmelerine, soğuk iklimlere karşın adaptasyon sağlamalarına ve büyük ölçüde benzerlik taşımalarına rağmen bizler hayatta kalırken Neandertallerin soyu neden tükendi? Aradaki fark neydi?
Bu sorunun cevabı belki de dakikalardır seyrettiğimiz tüm bu canlandırmalarda saklıdır. Yani Neandertallerin alışkanlıklarında, yaptıklarında. Kültürel anlamda tıpkı tarih öncesi Homo sapiensler gibi mağaralarda yaşamalarına, taş aletler kullanmalarına, duvarlara ilginç figürler çizmelerine, yani sosyal anlamda yavaşça yetiler kazanmalarına rağmen zamana yenik düştüler. Elbette zamana yenik düşmelerinin altında birkaç geçerli sebep var. Neandertaller yaptıkları el aletleriyle büyük hayvanları avlarken zaman zaman yaralar da alıyorlardı. Fakat bu yaralanmalardan sonra birbirlerine bakar, iyileştirirlerdi. Empati yapmayı öğrenmiş ve kendilerine ait tıp bilgilerini ilerletmişlerdi. Elde ettikleri tıp bilgileri yine de bizlerin onları taşıdığı hastalıkları yenmelerine yetmedi. Evet, bizim türümüz, Homo sapiensler, Neandertaller ile beraber yaşadıkları dönemde onların yaşam alanlarını zaman zaman işgal etmiş, savaşlar ve rekabet ile sayılarını azaltmışlardı. Üstelik bu insan türü bizlerden gelecek farklı hastalıklara, salgınlara, enfeksiyonlara karşı dirençli değillerdi. Ayrıca Paleolitik çağ yaklaşık iki milyon yıllık bir zamanı kapsadığından bu dönem içerisinde stabil bir iklimden söz edemeyiz. Buzul döneme soğuğa karşı alışkın olan Neandertaller için iklimin değişmesi de yıkıcı sebeplerden biri olmuştur. Belki de onlar daha organize ve akıllıca yaşayan Homo sapiensler gibi değişen dünyaya adapte olamamışlardır. En nihayetinde yok oluşları tek bir sebebe bağlanamayan bu tür zaman içerisinde ağır ağır neslini tüketmiştir. Kısa kollara ve bacaklara sahip olmaları bile Homo sapiensler ya da yırtıcı hayvanlarla girdikleri savaşlarda onlara bir dezavantaj sağlamış olabilir. Sanırım Paleolitik döneme, bu dönemin Avrasya'sına yaptığımız yolculuk burada sona eriyor. Yüz binlerce yıl önce ortaya çıkan ve son olarak otuz bin yıl önce neslini tüketen Neandertalleri değişen zamanla beraber uğurluyoruz. Unutmamak gerek ki değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Ve bu değişime ortak olmayan yenilir.